Hep futboldan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Hep sosyal ligde kadro önerisi yayınımızla birlikteyiz. Biraz önce oyuncu önerisi videomuzu attık. Bu video biliyorsunuz daha kısa olacak. Burada ilk 11 ve 4 tane yedekte toplamda 15 tane oyuncumuzun önerildiği kadromuzu paylaşacağız. Ufak ufak bilgileri tekrar bu yayının öncesinde de vereyim. Ödüller değişti. Ödüller şöyle oldu. İki yer devreye bölmüşler. 1 ve 17. haftayı ayrı, 18 ve 38. haftaları ayrı. Birincilere Kia Stonic, her iki devrende birincilerine, ikincilere Kia Picanto marka araba verecekler. Bunun dışında yakıt ödülü yok bu sene. Yakıt ödülünün yerine hepsi burada da hediye çekleri, aynı zamanda da S-Sport Plus üyelikleri dağıtacak bu sene sosyal lig. Bazı oyuncularımız kadrolarda görünmüyor olabilir. Oyunda ilk haftalarda her sene olduğu gibi bu sene de bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Bunları artık mecburen giderilene kadar bekleyeceğiz diyelim. Bunun da dışında ayrıca 30 tane video var ama videoda reklamlar yüklenmedi şu anda bütçe için. 9'u 9 günlük olmuş. O da 2 milyon euroya yakın bir 2 milyon euro gibi bir bütçe oluyor, ilave oluyor. Bunun da dışında son olarak da şunu da söyleyeyim. Futbol kahini devam ediyor. Buradan da bütçe para kazanabilirsiniz. Ve tabi de bu Euro 2024 zamanı o free kick atışı oyunu vardı biliyorsunuz. Oradan da bütçenizi arttırabilirsiniz diyelim ve kadro önerisine geçelim. İlk haftalarda Anadolu takımlarının durumlarını çok fazla bilmediğimiz için daha çok dört büyüklere yüklendik kadroda. Dört büyüklerin bu hafta dördünü birden kazanacağını düşünüyorum. O yüzden kadro önerimiz biraz bu şekilde oldu. Evet, hemen geçelim hızlıca. Geçen haftanın kadrosu tabii olmadığı için onu yazmadım. Önümüzdeki hafta onu dolduracağız. İlk olarak teknik direktörden başlayalım. Fenerbahçe'den Mourinho'yu aldık. Kaleci, bu arada teknik direktörün bütçesi 4 milyon euro olmuş. O biraz sıkıntı olacak. Bazı teknik direktörler 4 milyon euro, bazıları daha az tabii ama yani zaten bütçe sıkıntılı. Oyuncular pahalı. Bir de 4 milyon euro teknik direktör ayırırsak nasıl kadro yapacağız? Bakalım artık. Kalede Livakovic var. Fenerbahçe Adana Demirspor'la oynayacak. Gol yiyeceğini düşünmüyorum Fenerbahçe'nin. O yüzden Livakovic'i aldık. Aynı şekilde de savunmaya da Ferdi'yi aldık. Ferdi Kadıoğlu'nu. İkinci savunmacımız Beşiktaş'tan Paulista. Yeni transfer. Tecrübe zaten. Çok büyük tecrübe biliyorsunuz. Beşiktaş'ın da Samsun deplasmanında gol yiyeceğini düşünmüyorum. O yüzden onu kadroya aldık. Üçüncü savunmacımız Köln. Buraya oyuncu önerisinde aslında Davinson Sanchez almıştık. Buraya da Köln'ü aldım. Orada da söyledim yani Köln yazılabilir diye. Bir Spartak Moskova'ya transfer olayı var ama şu an olup olmayacağı belli değil. Köln'de kadroda yer buldu. Bizim kadromuzda dördüncü oyuncumuz Alanyaspor'dan Balkovic.
Alanyaspor bu hafta kendi sahasında Eyüpspor'la oynayacak. Balkovic de zaten hücumu seven bir bek. Bunun da dışında Euro 2024'te de oynadı biliyorsunuz. O yüzden Balkovec'e de kadromuzda şans verdik. Bu hafta kadromuzu 4-4-2 olarak yaptık arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim unutmadan. Geçtik orta sahaya. Dörtlü orta saha, 4 yıldız oyuncu. İlk olarak Kasımpaşa'nın kaptanı Hajradinovic. Gerçekten geçtiğimiz sene çok iyi bir sezon geçirdi. Bu hafta da kendi sahalarında Konyaspor'la oynayacaklar. Cumartesi günü ben Hajradinovic'ten yine skora katkı bekliyorum. İkinci oyuncumuz Varasanovic. O da geçtiğimiz sene çok iyiydi. Bu hafta Çaykur Rize kendi sahasında Başakşehir'le oynayacak. Mutlaka ondan gol ve asistlerine devam etmesini bekliyorum. Bu sene içinde gene bu senenin yıldızlarından biri olacak diye düşünüyorum. Üçüncü oyuncumuz Rafa Silva, Beşiktaş'ın transferi Benfica'dan. O da Süper Kupa maçında golünü attı. Morali yerinde. Çok iyi bir oyuncu. Dördüncü oyuncumuz da Dušan Tadić, Fenerbahçe'den geçtiğimiz sene yaptıkları malum. Bu hafta da rotasyona girmezse kolay kolay rotasyon yapmıyorlar Tadic'e. O da oynayabilir. Bu Rafa Silva ile Tadic'i birbirine benzetiyorum gerçekten. İkisi de takımlarının liderliklerini ele alıyorlar. Maç içerisinde bunu da görüyorsunuz. Ve geçelim forvet hattına. Şimdi kaptan konusunda biraz kafamda soru işareti vardı. Hani Icardi'yi mi alayım, Immobile'yi mi alayım kaptan olarak yani yazayım diye. Immobile bu haftaki kaptanımız. İyi bir oyun ortaya koydu Süper Kupa maçında. Maçın da adamı seçildi zaten. 2 gol attı. Biri penaltıdan, biri de iddia maçın başında. Beşiktaş'ın Samsun deplasmanında skora katkı yapacak en önemli, en etkili hücum oyuncularından biri Immobile. Icardi çok iyi başlamadı sezon öncesine. Özel hayatındaki çalkantılar devam ediyor onun. Oradan yana bir sıkıntı var ama rakip uygun bu hafta Hatay'la. Ben onun da skora katkı yapacağını düşünüyorum. Evet, ilk 11'imiz bu şekildeydi. Şimdi yedeklere bakalım ve bunun dışında ilk 11'imize bir daha bir göz gezdirelim. Kalede Muslera var. Dediğim gibi Galatasaray'ın Hatay maçında gol yiyeceğini düşünmüyorum. O yüzden Muslera'ya şans verdik. Trabzonspor'dan savunmada Petro Jorge var. Trabzonspor'un da Sivas deplasmanında gol yese bile Pedro'nun hücuma katkı vereceğini düşünüyorum orada. Orta sahada Galatasaray'dan Mertens'i aldık ama burada yani Mertens'in hazırlık maçlarında çok iyi olduğunu görmüyorum. Süper Kupayı zaten saymıyorum. Orada kimse iyi değildi Galatasaray'da. Bu hafta rakip de Hatayspor uygun. Mertens de orada bir kendini gösterecektir. İleride Dzeko'yu almadım. Şimdi herkes Dzeko'yu bekliyordu belki veya işte Trabzonspor'dan belki Draguş'u bekliyordu ama ben Ali Sow'u yazdım buraya. Ali Sow'un Geçtiğimiz sene Ankaragücü'nde yaptıkları zaten malum. Ankaragücü küme düşünce Çaykur Rizespor'a geldi. Ben o performansı burada devam ettireceğini düşünüyorum Ali Sow'un. Ali Sowe çok iyi bir oyuncu çünkü. O yüzden Ali Sow'a da şans verilebilir diyelim burada. Evet, bu haftaki kadro önerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Önümüzdeki hafta bu haftanın puanıyla beraber kadro önerisini de yapacağız. Sizlerin de kadrolarınızı bu yayının yorumuna yazabilirsiniz. Oradan da konuşabiliriz. Bu sene bu yayınlarda devam edeceğiz. Her sene yaptığımız gibi. Bunun da dışında canlı yayınlarımız da olacak. İnşallah dolu dolu bir sezon geçireceğiz diyelim. Süper Lig başlıyor. Herkese hayırlı olsun. Sakatlıksız bir sezon olsun. Hakemlerin konuşulmadığı bir sezon olsun. Federasyon başkanı değişti. İnşallah artık bu kaos biter diyelim. Çok teşekkür ediyorum yayına katkılarınız için. Hep futboldan ayrılmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.